Birkaç versiyonla dahi kap- e, kapatabiliyorlar. Bunların her birini saymak lazım. Neden saymak lazım? E, ETA gibi bir örgüt, E T A'nın boyutu P K K ile karşılaştırıldığında hiç karşılaşamayacak kadar bir e, küçük bir örgütten bahsediyoruz. E, yaptıkları eylem sayıları bir elin parmağını geçmeyecek kadar bir eylem bahsediyoruz. Artı e, e, silahlı eylemi bırakma kararı almış bir örgütten bahsediyoruz.
Bırakmış.
Yani onlarca e, P K K ile hiç karşılaştırılamayacak bir örgütten bahsediyoruz.
P K K'nın yanında çok küçük kalır o terör örgütü.
Yani yavrusu bile sayılmaz.
Ya
Yavrusu bile sayılmaz. Öyle söyleyeyim. E, yazısında e, onu bir lütfen müsaade ederseniz okuyacağım. Diyor ki e, buradaki e, kararda itirazları şu: siyasi parti kurma ve düşünce özgürlüğüne ilişkin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin onuncu ve on birinci maddelerin ihlal edildiğini öne sürerek itiraz ediyorlar bu şeyin kapatılmamasıyla ilgili. Valla ilginçtir. E, Türmen diyor ki bir içtihat oluşuna dikkati çekiyor. Terörist eylemleri kınamama, bunları övme, terörist örgütlerle ilişki kurma, siyasal siyasal partilerin kapatılması dikkate alınacak bir ögedir diyor. Bakın şimdi düşünebiliyor musunuz? Siyasi partinin kapatılmasıyla ilgili eylemler içerisinde bunu yaparken bunu herhalde bir parti konuşmaz. Partinin kimi, kimi konuşur?
başkanı konuşur, yöneticisi konuşur.
Başkanı konuşur. Onu temsil etme yeterliliğine sahip olanları. Yani bir yerde diyor ki bu eylemleri yapanlar aslında parti değil. Partiyi temsil eden organlar diyor. Yani onları da aynı anda, aynı anda bu sıfatla suçluyor. Aslında emsali buradan oluşturacaksınız. Değil mi? Başka türlü oluşturma şansınız var mı?
Doğru.
Şimdi konuşulan konu ne biliyor musunuz? Türkiye'de şöyle bir yere geldik. Bu kararı konuşulurken siyasi parti kapatma davasıdır. Ya bu da kişisel bir davadır derseniz, ya ben de derim ki hani ben hukuktan anlamıyorum ama bir partinin konuştuğunu ilk defa görüyorum. Yani bir partinin dili olduğunu ilk defa görüyorum. Bir partinin yürüdüğünü ilk defa görüyorum. Onu harekete geçiren insanlar cezalandırılıyor aslında orada. Çünkü bunun örneği Batasuna kararından sonra başka kararlarda da var. Yalnızca susmayı yani, şimdi kınamıyorsunuz, susuyorsunuz.
Susmayı bile.
Şimdi böyle bir ortamda altına imza attıysanız o zaman işimizi doğru yapacaktık, belgelerini doğru gönderecektik. Ve savunacak, doğru savunacaktık. Eğer öyle, bakın bu bir de ikinci bir hata daha yapıyoruz. Bu itiraz hangi e, Dava için itiraz kabul edildi? Şu andaki tutuklu olduğu için mi? Yoksa bir öncesinden bir önceki davayla ilgili itiraz mı? Bir önce bir hemfikir olalım. Hangisi şu anda kabul edildi? Bu davanın itiraz süreci iki bin on yedide başlıyor. Bugün tutuklandığı konu, yani şu anda içeride olduğu konu.
Değerlendirme onu da katıyor. Bu
Hayır ama şöyle bir şey var. Ama şöyle bir şey var. O bir ceza aldığı konuyla ilgili şu anda içeride. Tutukluluk halinin olması bir ceza ile ilgili. Ceza durumuyla ilgili. Bir öncekinden zaten tahliye oluyor.
Ay, bütün davaları birbirine bağlıyor.
Şimdi hayır, ben şunu söyleyeceğim. Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir öncekinde başladığında, bir önceki başladığında tahliye oluyor zaten. Çünkü bu süreç bir tane karar vermiyor. Daha önce vermiş olduğu kararlarla ilgili geliyor.
Ahim ne yapıyor?
İşte onu söyleyeceğim. Siz ilkinde suçladıklarınızdan tahliye ederseniz bu kararı alır. Siz terör örgütü durumuna getirdiğiniz delillerinizle siz kendi mahkemenizde eğer tahliye ederseniz e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne neyi savunacaksınız?
Ah, tamam, şimdi anladım.
Tamam mı? Siz önce kendi iç hukuk sisteminizde delillerinizi kuvvetlendireceksiniz. Ve bu kuvvetli delillerinizi öyle ortaya koyacaksınız ki hiç kimse bunu tartışmayacak önce. Şimdi bana, bana dese ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, ya arkadaş e, siz zaten tahliye ettiniz bununla ilgili. Bununla ilgili ikinci benim baktığım e, hep şey, bunu itiraz edenlerin geçmişte ne yaptıklarını beni çok ilgilendirir. Ya, şimdi şöyle, Selahattin Demirtaş'ın mahkemelerle ilgili, uzun tutukluluk halleriyle ilgili ve diğer süreçlerle ilgili geçmişte nasıl yorumlar yapmışlar?
Neye itiraz edenler?
Çünkü ben bir insanın yalnızca bir konuşması demokratlığına veya şeyine bakmam. Bugün Murat Eren on beş yıl sonra bugün bir davasından şey oldu, beraat etti. on beş yıl sonra ilk Atabeyler suçlamasıyla tutuklanan ilk kumpasa on beş yıl sonra. Bu süreçlerle ilgili Demirtaş özellikle Ergenekon ve şey süreçlerle ilgili ne diyor? Hiç baktınız mı? Uzun tutukluluk ve süreçlerle ilgili hangi demokratik hakları savunmuş? Kumpaslarla ilgili süreçler içerisinde Ergenekon ve Balyoz'la ilgili süreçlerde hangi demokratik söylemlerde bulunmuş? Yani insanlar içeride tutulduklarında bu süreçlerin bu süreçle itiraz etmiş mi? Dava bitiyor. Dava bitiminden sonra bile şeye itiraz ediyor. Ergenekon ve Balyoz'un her birinin kumpas olmadığını, aslında bunların araştırılması devam etmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi demokratlığını bir yere koydum. Kendine demokrat. Anlattığımız kişi kim? Neyi konuşuyoruz da başlayalım. Ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gerçekten oradan çıkacak kararın eğer altına imza atıyorsunuz uygulayacaksınız. Bunun yorumu yok.
Yani hukuk şöyle bir şey değil. Türkiye'de aynı tartışma da yapıldı çünkü. Avrupa, yani bizim Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar uygulansın uygulanma tartışması da oldu. Hukuk böyle bir şey değil.
Uygulayacaksın yani.
Uygulayacaksınız. Karar yanlış da uygulayacaksınız. O kararı o zaman itiraz mekanizmalarına doğru geç- geçireceksiniz ve doğru savunacaksınız. Bu, bu hikaye öyle. Bizim konuştuğumuz konunun içerisindeki mevzu şu. Kardeşim, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kararı verdi. Peki savunduğumuz kişinin terörle ilgili duruşu ne kardeşim? Terörle ilgili nasıl duruş yapmış? Beni ilgilendiren taraflardan bir tanesi de bu.
Demirtaş'ın mı?
Ben bir vatandaşım.
Demirtaş mı? Demirtaş'ın mı?
Demirtaş'la ilgili konuşuyorum. Çünkü bu sürecin bir Avrupa tarafı var. Bir de bu ülkede sekiz yüz tane yalnızca barikatlar döneminde şehit olan e, subay, astsubay, polis var. sekiz yüz. Bu olaylar sırasında şehit olan sayısı Kıbrıs Harekatı'ndan daha fazla. Yüz binlerce insan evlerinden oldu.
Hendek olayları.
Hendek olaylarından bahsediyorum. Şimdi diyor ki bakın bu olayın içinde e, arkasından başka bir şey daha oluyor. Batasuna davası yalnızca tek dava değil. İkincisi bir ayrılıkçı hareket davası daha var. Biliyorsunuz bunlar bir bağımsızlık ilan etmişlerdi. Bağımsızlık ilan ettikten sonra başbakanları, yani Katalan hükümetinin başbakanı başka ülkeye kaçtılar. Şu anda Belçika'da hala sürgünde. Kendileriyle ilgili verilen karardan bir tanesi ne biliyor musunuz? İsyana teşvik etmek. İsyana teşvik etmek.
Batasuna kararı.
Yok, Katalan'la ilgili.
Katalan, evet, evet.
Arkasından bu bağımsızlık sürecinde yaşanan süreç.
Bu yeni yani, yeni süreç bu.
Üstelik de parlamento kararı olmasına rağmen.
Daha ya iki bin on yediden sonraki yaşanan süreç.
Biliyorum, biliyorum, evet, evet.
Bakın. iki bin on yediden sonraki süreç içerisinde hiç Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden veya Avrupa'dan bağımsızlığını tanıyan herhangi bir devlet çıktı mı?
Çıkmadı.
Çıkmadı değil mi? Hatta onlar bir ayrı bir özerk yapıydı, bir Katalan bir de özerk yapı.
Avrupa'ya kaçanları da iade ettiler.
Etmediler. E hala şey Belçika'da yaşıyor.
Başbakan değil ama
Başbakanlar hala
O
diğerlerini
Belçika'da sürgünde.
sürgündü o adam.
Sürgünde hala. Dön, o tek o dönmedi. Bakın başka bir şey daha söyleyeceğim. Aynı Selahattin Demirtaş gibi ilkinde tutuklanan, yani isyana teşvikten, işte devlete karşı isyan ettirmekten tutuklanan milletvekilleri var. Dört tane. Dört kişi. Bu dört kişi içerideyken tekrar seçildiler. Meclise getirileceklerdi. Meclise getirmeden son anda yine e, getirmeden yemin ettirmediler ve parlamentoda milletvekili olamadılar. Ya ben şunu söylemeye çalışıyorum. Terör konusunda duyarsız olduğumuz bir yerde demokrasiyi nasıl savunacağımız konusunda ben hala anlamış değilim. Bakın terör konusunda konuşuyoruz. Bir siyasi görüşten konuşmuyoruz. Bir siyasi konuşu, konuyu tartışmıyoruz. Terör gibi insanların canını yakan, herkesi de mahveden bir olaydan bahsediyoruz. Terör, evrensel bir kavramdan bahsediyoruz. Ve bu evrensel kavramı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Çok sarih bir şekilde işte eski mahkemede görev yapan bizim hakimimiz de söylediği gibi bir kararı var.
Rıza Türmen'in.
Bu kararın içerisinden nasıl olup da bu tarafa doğru ayrı bir yoruma girildiğini ben anlamış değilim. Bakın yalnızca bunun ufak bir örneğini bile atılan tweetler, o gece yaşanan sokağa çıkılmasıyla ilgili atılan tweetler sonucunda ölen insanlarla ilgili bile vicdani olarak herkesin şurasında bir sızı var mı? Var. Yasin Börü gibi çocukların katledilmesi sırasında yaşananlarla ilgili var mı?
Var.
Var. Peki ben bir şey soruyorum. Biz neyi tartışıyoruz?